Tamamdır. Only'ninki de burada. Let's go. He, aynen aynen. Senin kokunu özledim Twitch montaj. Hadi izleyelim bakalım.
Which anime male protagonist are you? Bu ne demek am? Kim la bu?
Saitama'yı da bilirsin be Sincom ya. Oğlum Saitama'yı bilmedi adam. Dün Ahmet ban yedi biliyor musun abi? Neyden ban yedi? Imperial States. Neyden ban yedi lan çocuk? Bazen chatten kaçırıyorsun, Insta'dan yazdım yazınca gözükmüyor mu? Allah Allah ya. Twitch'ten ama sebebi ne? Yaştan. <laughs> Yaştan ben de şey zannettim. Büyük ihtimalle dedim ki bir Omegle videosu açmıştır. Şimdi oradan ban yemiştir falan zannettim ama evet, yaşının küçük olduğu şimdi aklıma geldi. Oğlum bu yaştan sonra Twitch çocuk işçi mi çalıştıracak? Tabii ki de banlayacaklar ya.
Aha!
Videoyu durdurma lan. Ardam. Ardam bak ben sana bu videoyu atayım. Bak özelden fısıltadan atıyorum sana. Canım benim. Sen bu videoyu bak. Şuraya kopyalıyorum. Attım bak sana fısıldadan. Sen onu git izle yavrum benim. Git onu izle. Şuraya gelme Allah'ını seviyorsan. Çünkü biz videoyu durdurup arada sırada makarasını yapıyoruz ya baba. Videoyu izleyeceksen zaten bambaşka bir yerden izleyebilirsin. YouTube'da da var ya oğlum bu.
Sen yaparsın Burak.
Banyo suyunu satmak ister misin? Kavanozlarda.
Bu mu gelen aklına? Kim satıyor?
Amoran tablomuz bir satışa çıkar. Kavanozu $1000 kanka.
Piyasası var mı mesela? Ferit Karakaya'nın var mı piyasası? Bunlara söylesenize bana, ona göre gireyim ben amına koyayım.
One. Oh my god, what the fuck? What the fuck?
Aa, düzleştiriciyle gidiyor kız, bıraksana. İnanamıyorum ya. Geyiğe
Nerede yaşanıyor oğlum böyle olaylar? Bu ne böyle?
Usta ne oldu bana usta?
İyi. Ay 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 ay.
Usta usta.
Abicim Sinco gir. Bunny bunny vent bunny vent.
Oğlum
Bunny'ni sikeyim seni. Ne yapıyorsun? Koş koş.
Bu lavuk kim amına koyayım? Lan çekil ananı sıkıştım.
Ayberk görme.
Senin altına sıçtı.
Ben kaçıyorum. Oynuyorum, oynuyorum.
Üste üste üste.
Abi o Sage orospu çocuğu, bak dikkat edin.
Atacağım, bir tane attım.
Tamam dur, bir şey yok daha. Ekme.
Go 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 go.
Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam.
Uyum içinde.
Kokunu
Uyum içinde. Güzel şu an.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Ay arkadaşlar, arkayı da açmayı unutmuşum. Ay pardon. Sen gel kameranın kadrajı benim götüme gir. İstemeyerek oldu. Hay Allah.
Who's that Pokemon? It's
Bana bakın, ben şizoyum. Bana bakın.
Oha, çok aklıma fikir geldi. Ama bir daha hiçbir şeyin geri dönüşü olmayabilir.
Ne oluyor lan?
Görüntü ayarları. Ya olmadı ya.
Kalın biraz diğerlerine göre. Kalın olduğu için yani daha hoş bir tadı var.
Güzel. Güzel.